Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhabalar. Bu videomuzda pek çok şey anlatacağız. Bunlardan en önemlisi tenise benim bakış açım. İkincisi de aslında tenisin ne kadar çok şey barındırdığı. Tenis benim için bir oyundur. Kazansanız da kaybetseniz de yaptığınız bu sporla ne kadar rekabet etseniz eninde sonunda bir oyun vasıtasıyla yapıyorsunuz. Tenis aynı zamanda bir savaştır. Stratejilerinizi belirlersiniz, silahlarınızı seçersiniz ve rekabet edersiniz. Kazanabilirsiniz ya da kaybedebilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama şunu bilmelisiniz ki stratejisi olmayan bir oyuncunun eninde sonunda kaybedeceği bir gerçektir. Tenis aynı zamanda biyolojidir. Neden biyolojidir? Çünkü her bir vuruş aslında kendi başında bir canlıdır ve kullanılmayan vuruşlar zaman içerisinde yok olur, kaybolur giderler. Tenis fizyolojidir. Her bir tenis maçında 300 ila 500 arasında patlayıcı efor vardır. Dolayısıyla da fizyolojinizi tanımanız, kendinizi tanımanız ve antrenmanlarınızı buna göre planlamanız gerekir. Tenis geometridir. Neden geometridir? Sizin dikdörtgenlerle gördüğünüz alanın içerisinde aslında pek çok üçgen, pek çok açı vardır. Ben tenise bakarken bu açılardan bakıyorum. Tenis fiziktir. Unutmayın, her bir hareket, her bir tekniğin içerisinde fizik kanunları geçerlidir. Bunlardan en önemlisi kuvvet ve yolun orantısı, raket geri salınımındaki merkez kaç kuvveti ve daha birçok şey fizik barındırır. Tenis aynı zamanda matematiktir. Çünkü önde olduğunuz, geride olduğunuz tüm sayıları, puanları hesaplamak ve bu duruma uygun stratejiler üretmek gerekir. Tenis benim için planlamadır. İyi bir tenis oyuncusu bütün becerilere, bütün vuruşlara sahip olmalıdır. Fakat bunu bir maçın içerisinde nasıl kullanacağı ancak iyi bir plan dahilinde olabilir. Bunun için tüm antrenmanları, hatta birkaç yılının iyi planlanmış olması gerekir. Tenis aynı zamanda beslenmedir. Birçok oyuncu var ki iyi beslenemediği ya da yeteri kadar beslenemediği için maçlarını kaybetmeye mahkumdur.
Şöyle düşünün, bir aracı doğru yakıt ve yeteri kadar yakıtla kullanmadığınızda ne kadar sürdürebilirsiniz? Aynı şey oyuncu için de geçerlidir. Tenis bir yandan da psikolojidir. Sizin bütün becerileriniz olabilir. Tekniğiniz, taktiğiniz, stratejiniz, her şeyiniz çok iyi olabilir. Fiziksel kapasiteniz mükemmel olabilir. Fakat bunları dengeleyecek kadar iyi bir psikolojiye sahip değilseniz emin olun kazanma ihtimalinizi arttırmayacaksınız, aksine azaltacaksınız. Tenis aynı zamanda sosyolojidir. Tenisin kurduğu alışkanlıklar, oluşturduğu arkadaşlıklar, sosyal ağ, çevre ve bunun gibi pek çok şey unutulmaz anılar yaşatır. Dolayısıyla tenisin içerisinde bütün bunlar yer alır. Tüm bunları anlattım. Çünkü tenise benim bakış açımı görmenizi istiyorum. Bildiğiniz gibi YouTube'a yeni başladım. Böyle bir yayın yapma fikri aslında yakın çevremden gelen bu talepleri değerlendirmek istedim. Ve bu açıdan da kendi tenis bakış açımı sizlere anlatmak istedim. Bütün bunların ışığında iyi bir tenis oyuncusu olmanın, iyi bir tenis oyuncusu yetiştirmenin iyi bir planlama dahilinde olması gerektiğine inanıyorum. Ve bu planlamanın pek çok detaylı bölümü var. Bu bölümleri daha ilerleyen günlerde, daha ilerleyen videolarımızda sizlere aktarmak istiyorum. Ve bu açıdan baktığımızda bütün tenis oyuncularının aslında sadece kısa vadeli değil, uzun vadeli planları da olması gerektiğine inanıyorum. Bu planları sizlerle zaman zaman paylaşacağım. Zaman zaman fikirlerinizi alacağım. Zaman zaman da sizlere bunları uygulamalı olarak göstereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videomuz bu kadar. Sizler için çok güzel videolar hazırlıyoruz. Çok güzel bir planlama yaptık. Ama sizlerden gelen talepleri de değerlendirmek istiyorum. Bu açıdan sizlerden yorum yaparak ya da bize mesaj atarak istediğiniz bir konu var ise bunları da rahatlıkla paylaşabiliriz ve gelecek videolarda bunlara yer verebiliriz. Teşekkür ederim.
Audio Jungle.